Daha önceden başarısız ameliyat geçirmiş olan veya komplikasyon gelişmiş olan ve tekrar ameliyat olacak çocuğun iki ameliyat arası süresi ne olmalıdır sorusu önemli bir sorudur. Her ne kadar 6 ay gibi bir zaman dilimi çoğu cerrah tarafından belirlenmiş olsa da esas önemli olan ameliyatlar arası sürede pipinin bir sonraki ameliyata dokusunun ne kadar hazır olabildiğidir. Yani eğer bu bölgeye bir yama oluşturulmuşsa ya da orada bir yara ayrılması olmuşsa dokunun iyileşmesinin kalınlığı, damarların gelişmiş geliş olup olmadığı, esnekliği, doku kalitesi, ameliyatı yaptığınızda yeni idrar yolunu yaptıktan sonra tekrar üstünün ne ile kapatılacağının belirlenmesi açısından yan dokularda, alt dokularda, torba dokusunda bunların hepsinde bir plan gerekmektedir. Önemli olan bu dokuların ameliyat sonrasında iyileşebilme süreçleridir. Dolayısıyla illa 6 ay geçti diye hemen iki ameliyat arasını birbirine bağlamak yerine doku kalitesinin optimal, yani en üst seviyede olduğu zaman diliminde ameliyat edilmesinde yarar vardır.